Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte bugünün ikinci atacağımız Rastgele Oyunlar bölümüne, yani 25. bölüm ile karşınızdayız. Basıyorsunuz ve yine de çalıştır diyorsunuz. Lan ne oluyor? <laughs> Oyuna ne oluyor lan? Abi! Ya arkadaşlar videonun bu son kısmındaki bu şanslı ne böyle ya? Ya yeter. Hata alıyorum lan. Lan ben hata çıkmasın dedim. Ya yine hata çıkıyor ya. Beyaz ekran hatası Allah'ım. Ve evet, Rastgele Oyunları 25. bölümüyle karşınızdayım sizlerle birlikte. Ve şu an çok sinirliyim. Peki neden? Var ya ben bu bölümü daha önceden çektim. Ama sağ olsun yanlışlıkla video programımı duraklattım. Video programı böyle tarayıcıda çalışan bir program olduğu için ve programın yanında da böyle değişik değişik butonlar olduğu için saçma sapan butonları birine yanlışlıkla bastım. Video programı otomatik olarak gitti. Bütün video falan hepsi gitti. Şu an çok sinirliyim. Bu şey bölümün baştan çekmem gerekiyor. Yani sizler için şu an sabırlı kalmaya çalışıyorum ama şu an çok sinirliyim. Yani bütün emeklerim boşuna gitti. Yani bu 25. bölümü ikinci kez çekiyorum. 24. bölümde hiç böyle bir şey olmamıştı. Peki neden bugün iki tane bölüm geliyor? Çünkü kanal 29.000 görüntülenme oldu. Ve her şey toplam görüntülenmede bir rastgele oyunlar bölümü geliyor bu şey kanalda. Yani ne demek istiyorum? 28.000 görüntülenmede 24. bölüm, 29.000 görüntülenmede 25. bölüm, 30.000 görüntülenmede 26, 31.000 görüntülenmede 27. bölüm, 32.000 görüntülenmede 28. bölüm gibisinden böyle her toplam görüntülenmede bir rastgele oyunlar bölümü geliyor ve kanal bir anda 29.000 görüntülenmeye ulaşınca ben de haliyle iki tane rastgele oyunlar bölüm birden atayım dedim. Dediğim gibi bu şey bölümü ilk başta çektim ve gitti fail oldu. Gitti güzelim bölüm. Yani vallahi nasıl gittiğine ben şaşırıyorum ya. Ben nasıl hatalar yapıyorum ben onu anlamıyorum. Bu bölüm baştan çıkıyorum ve hemen sizlere videonun başından hemen kısaca iki tane duyuru yapmak istiyorum. Evet, şu anda karşımda gördüğünüz rastgele oyunların önceki bölümlerine ait oynatma listesi. Bu oynatma listesinin linkini ben zaten açıklamaya bırakacağım. Önceki rastgele oyunlar bölümlerini buradan izleyebilirsiniz. Bazılarında bazı kısımlarda hatalar aldık. Bazı kısımlarda çok güzel oyunlarımızı oynadık. Bazı kısımlarda da oyunların kontrollerini öğrenmeye çalıştık. Yani çok eğlenceli karışık anlar yaşandı. Oynatma listesinde önceki rastgele oyunlar bölümlerini izleyebilirsiniz. Ayrıca evet, videoya geçmeden önce Conflix'e destek olmak istiyorum. Sizler de Conflix'in kanalına abone olup bildirimleri tümü yapabilirsiniz. Ben kanalın linkini açıklamaya bırakacağım. Direkt böyle kısa bir tanıtım olsun. Çünkü artık Conflix'i hepiniz biliyorsunuz. Ben de biliyorum. Her neyse videoya hemen hızlıca geçelim. Sizler de kanala destek olabilirsiniz. Ve unutmadan hemen kısa bir şey daha söylemek istiyorum. Yeni şey podcast videosu cumartesi gününe geliyor. Ve hemen bölümümüze başlıyoruz. Hop.
Infectonator 2. Güzel. Bu oyunu açmak istiyorum hızlıca. O değil de önceki yemeklerim gitti, boşuna gitti vallahi ya. Annem de oradan sesleniyor arkadaşlar ve aha. Aha, Armor Games sitesinin bir tane oyunu çıktı. Bir tane takipçim bana yorumlarda yazmıştı Armor Games sitesindeki oyunları da oynayabilirsin diye. Ve Armor Games sitesindeki bir tane oyun çıktı takipçimin şansına. Umarım bu videoyu görünce sevinir. Her neyse. Çok fazla aynı kelimeyi kullanmak istemiyorum hemen. Start. Infect 2. Okey. Bu oyun da çok fazla kasıyor ya. Allah Allah. Oha. Bu ne ya? Kasıyor bildiğin ya. Ya var ya, bundan önceki oyunlar çok güzeldi. Bu nasıl bir kaderse video programı yanlış duraklatıyor, bütün emeklerim gidiyor ya. Allah Allah. Baksanıza bu oyun kasıyor bildiğiniz. Allah'ım ya. Direkt bu oyundan çıktım ve Armor Games sitesi hakkında yorum yapacak olursam oyunları çok kasıyor. Ya da bende kasıyor. Hop. 3 boyut gelişmiş Minecraft savaş. Aslında bir önceki 25. bölüm denememde yanlışlıkla video programını full'den duraklatmam aslında o kadar da kötü değilmiş. Çakma Minecraft oyunu çıktı. Hemen oyunu açalım hızlıca. Ya da iyi bir kader değilmiş. Direkt oyun yüklenme ekranında olduğu gibi dondu yani. Bu ne ya? Bakın size şunu söyleyebilirim. Siz benim YouTube kanalımı keşfetmeden önce de aynısı oluyordu. Rastgele oyunların her bölümünde yani bazı bölümlerinde Paco Games sitesinin bir oyunu çıkıyor ve açmıyor. Allah Allah. Paco Games sitesi niye şey böyle ya? En sonunda bu siteyi şikayet edeceğim ha sahiplerine. Yani artık öyle bir noktaya geldim yani. Ya gerçi ben şikayet edemem. Bende biraz göt korkusu var da artık o şey noktaya geldim yani. Hop. İnşallah hata çıkmaz bir sonrakinde. İki kişilik Jenga. Oo, bak bu güzel bir oyun mesela. Buraya birazcık yerine geldi. Arkadaşlar annem de videonun bir yerinde seslendi. Duydunuz mu bilmiyorum ama yani belki de bir şeyi vardı bir. Neyse. Her neyse arkadaşlar, annem videonun bir yerinde sesleniyor işte bana moral vermek için ve ben sürekli hep aynı kelimeyi kullanıyorum ya. Şimdi o kelimeyi söylemek istemiyorum. Sizler de şimdi nem şey kapabilirsiniz. Zaten Conflict yayınında herkes demiş. Her neyse, classic game. Number of players. Number of players. Buraya kullanıcı adı mı gireceğiz?
Bir kişi mi olsun? Go to play. Tamam. Oo, kontrolleri güzelmiş ama. Bak sevdim bu oyunu. Gerçek Jenga gibi ya. Ne oluyor ya? Hep şu aşağıdakine. Ha. Güzel bir oyunmuş ama. Sizler de bu oyunu oynayabilirsiniz. Ben sitenin linkini açıklamaya bırakacağım. Oyunun ismi 2 kişilik Jenga. Kapak fotoğrafı bu şekilde. Hop. Şimşek McQueen yarışı. Arabalar filmine gidiyoruz desene. Oyunumuz açıldı. Tamam. Level 1. Go. Hadi. Hadi artık ya. Allah Allah. Oo, biraz zormuş bu kontrolleri. Bir dakika. Aa, aa, aa. Zormuş. Zormuş. Pardon. Zormuş. Aa. Takıldı. Olamaz. Zormuş. <laughs> Zormuş biraz ya. <laughs> Ay. Evet, bir sonraki oyunumuza geçiyoruz ve videomuzun sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Umarım yanlışlıkla bir daha duraklatmam. Hop. Squid Game 123 tıp. Oo. Bakın belki yanlışlıkla video programını duraklatmam belki de iyi bir şeydir. Bakın Squid Game oyunu çıktı. Rastgele Oyunlar serisinde ilk defa. Evet, oyunumuz açıldı ve bu kırmızı ışık yeşil ışık mı?
무궁화 꽃이 피었습니다.
Kıpırdama.
Ne?
무궁화 꽃이 피었습니다. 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 무궁화 꽃이 피었습니다.
Bir tek ben kaldım.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Bitirdik. Ho ho ho. Videoyu bitirmeden önce kısa bir şey söylemek istiyorum. O şey bence 123 tıp değildi. Bence o 123 tıptı. Ben biraz yanlış okudum. Her neyse. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Yani bu bölümü ilk şey çektiğimde baya baya bir yanlışlıkla video programı duraklattığım için birazcık sinirliydim. Ama neyse ki birazcık moralim yerine geldi. Çok güzel oyunlar çıktı. Zaten o Squid Game oyunun adı da çıktı. Siz de bu sitede aratıp bulabilirsiniz. Ben sitenin linkini zaten açıklamaya bırakacağım. Videomuz bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Hepinize seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.